Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
Selam arkadaşlar. Hepinize merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu arada herkese günaydın. Şu an saat 10.30 falan olması lazım. Bugün yine her zamanki gibi saat 6 veya 6.30 gibiydi herhalde. O saatlerde uyandık Linoş'un sayesinde. Gece erken yatıyor. Saat 11-12 falan gibi yatıyor. Sabahın 6'sında kalkıyor. Ben de mecbur onunla beraber kalkmak zorundayım. Sonra kahvaltısını falan yaptırıyorum. Zaten kahvaltısını yaptırdım şu an. Biraz uyudu. Bir saat falan uyudu, uyandı. Şimdi de ben hazırlandım arkadaşlar. Birazdan üstüme falan da giyineceğim. Bugün bir markete gitmem gerekiyor. Ne zamandır çok beğendiğim bir kahvaltı takımı vardı. Kahvaltı seti. O da A101'e gelmiş. Dün işte Instagram'da aktüel ürünlerde gördüm. Hani marketlerin aktüel ürünlerin sayfası oluyor. Orada gördüm. Fiyatı da uygun geldi bana. Bilmiyorum bulabilir miyim? Bugün bir tane bizim burada bir A101 var. Oraya gideceğim. Sonrasında işte birkaç eksiğim daha var ev için almam gereken. Yumuşatıcım falan bitti. Sonra işte genelde eşim tost ekmeğiyle tost yediği için tost ekmeği falan bitti. Onları falan almam gerekecek. Yani bugün bir markete gideceğim. Ondan öncesinde annemlere gideceğim. Bugün zaten evde fazla işim yok. Bir buzdolabımı falan temizledim. Buzdolabımın içi zaten temiz, orada sıkıntı yok. Annemlere gideceğim dediğim gibi Lina'yı oraya bırakacağım. Ya babamla beraber giderim ya da tek giderim markete, bilmiyorum. Zaten markete gittiğimde yine çekerim sizler için, orada eğer çekebilirsem. Dediğim gibi markete gideceğim, bir kahvaltı seti umarım vardır, kalmıştır. Yani genellerde bu saatlere kalmıyor. Ama bir bakacağım, burada 2-3 tane A101 var. Hepsine de gitmeyi düşünüyorum babamla beraber. Neyse, kahvaltı takımını almayı düşünüyorum. Sizlere gösteririm zaten alırsam. Onun dışında işte dediğim gibi eksiklerimi falan halledeceğim. Onları alacağım. Bugün evde işlerim yok arkadaşlar. Dün tüm işlerimi hallettim. Sadece işte makineye bir çamaşır atmam gerekiyordu. Onu atacağım. Ondan sonra işte sabah uyandığımızda Linoş'un kahvaltısını hazırlamadan önce bulaşık makinemi falan da çalıştırdım. O da tamam. Evde fazla bir işim yok. Bir genel rutin toplarım. Sil süpür yapmayacağım. Neyse arkadaşlar, ben lafı daha fazla uzatmadan şimdi ben hazırım zaten. Bir üstüme falan giyineceğim. Sonra Linoş'u hazırlayacağım. Lina'yı falan hazırlayayım.
Evden çıkarken tekrardan görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, biz hazırlandık görmüş olduğunuz gibi, şimdi geçiyoruz annemgile. Önce Lina'yı oraya bırakacağım değil mi anneciğim? Linoş'u annemlere bırakacağım. Sonrasında ben markete geçeceğim. Bilmiyorum markette çekebilir miyim? Çekebilirsem çekerim. Yoksa eve geldiğimde aldığım ürünleri zaten sizlere tek tek gösteririm arkadaşlar. Şöyle Lina'yı da göstereyim sizlere. Neyse biz şimdi evden çıkıyoruz. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi Lina'yı annemgile bıraktım. Ben de markete gidiyorum. Hemen evin yakında A101 var ama işte kahvaltı seti var mı onu bilmiyorum. Neyse bakacağım. Markete gideyim, markette görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben şimdi eve geldim. Linoş hala annemgilde. Şöyle maskemi çıkartayım, bunu atayım. Linoş hala annemgilde. Ben markete gittim, eksiklerimi aldım. Zaten sizlere söylemiştim bir kahvaltı takımı alacağım diye. Maalesef ki onu da bulamadım. Zaten söylediğim gibi geç saatlere kaldığım için kalmamış arkadaşlar. 2-3 tane A101'e gittim, hiçbirinde yoktu. Sabahın erken saatlerinde hep almışlar. Neyse şans diyelim, yapacak bir şeyim yok. Onun haricinde işte dediğim gibi evin eksiklerini aldım. Biraz eksiklerim falan vardı. Onları tamamladım. Şimdi onları göstereceğim sizlere. Şimdi hepsi yerdeler. Biraz sonra hepsini tezgahın üzerine çıkaracağım. Önce sizlere göstereceğim. Ondan sonra hepsini bir sirkeli suyla yıkamam lazım. Yıkayacağım, yerleştireceğim. Sonra tekrar annemlere gideceğim. Lina zaten orada. Biraz otururum, şu an daha saat erken. İftara 1 veya 1,5 saat kala geri eve gelir, yemeğimi hazırlarım arkadaşlar. Hem zaman geçmiş olur böylelikle.
Neyse ben hemen bu ürünleri tezgahın üzerine çıkarayım. Hepsini size göstereyim. Ondan sonra onları bir yıkayayım sirkeli suyla. Yerleştirdikten sonra da annemlere tekrardan geçerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi yapmış olduğum market alışverişini böyle önüme çıkardım hepsini. Poşetlerden ayırdım. Hepsini tek tek göstereceğim. Ondan sonra dezenfekte edeceğim. Sonrasında yerleştireceğim zaten. Yalnız deterjanlar ayrı, gıdalar ayrı değil. Hepsini birleşik poşetlemişim arkadaşlar. Yani karışık poşetlediğim için hepsini elime ne geçerse tek tek o şekilde göstereceğim. Ayrı ayrı göstermeyeceğim yani. O yüzden hemen şöyle ilk olarak aldığım şeyden başlayayım. Şöyle bir tane sarımsak aldım arkadaşlar. Biz genelde bunu çok sık tüketiyoruz. Tavuk yemeklerinde olsun, sonra et yemeklerinde olsun, cacıklarda falan olsun. Böyle bir tane sarımsak aldım. Sarımsağım kalmamıştı evde. Şöyle bir tane sarımsak aldım. Sonra yine kahvaltılarda çok sık tükettiğimiz için şöyle bir tane çaman aldım. Bu galiba yeni ürünmüş. Ben daha yeni görüyorum bunu. Şöyle bir tane çaman aldım. Sonrasında şöyle nar ekşisi aldım. Yine nar ekşim kalmamıştı evde. Günsever markasına ait şöyle bir tane nar ekşili sos aldım. Sonra şöyle bir tane Freşa'nın altılı karpuz çilek aromalı sodasından aldım. Yine biliyorsunuz biz çok sık içiyoruz eşimle sodayı. Bir tane böyle meyve suyu aldım, ananas aromalı. Bunu da ilk defa deneyeceğiz. Bazen linoş falan da içiyor, ona da veriyorum. O yüzden şöyle bir tane daha aldım tam ekim. Bu da karışık olanından. Bir tane böyle Benimo aldım, üçlü paket. Yine akşam çay yanlarında, kahve yanlarında falan yemek için. Bir tane böyle Torku'nun limonatasından aldım. Bunu da şişesi için aldım arkadaşlar. Şişesi çok güzel, cam. Bunu dolapta kullanırım. Su falan koyarım. Malum havalar da sıcak oluyor artık. Sonra bir tane eşim için böyle Fuistiya aldım. Ben bunu hiç içmiyorum. Sevmiyorum yani. Haz almıyorum fazla. Şeftalisinden. Fuistiya aldım bir tane. Tabii kendime şöyle bir tane Pepsi aldım. Bundan vazgeçemiyorum bir türlü. Başka? Bir tane böyle Tarabya'nın ye bitir ney peyniri? Telli eritme peyniri. Bundan aldım arkadaşlar. Bunun büyükleri vardı ama biz fazla peynir tarzı şeyleri yemediğimiz için, bir de kahvaltı türü zaten şu an Ramazan'da olduğumuz için fazla kahvaltı türü yapmadığımız için yenmiyor. O yüzden sahurlarda falan yenmek için şöyle küçüğünden bir tane eritme peyniri aldım, tel peyniri. İlk poşetimiz bitti. Hemen ikinciye geçelim.
Sonra zaten demiştim videonun girişinde yumuşatıcım kalmadı diye. Bim'den bir tane şöyle Bulut markasına ait çamaşır yumuşatıcısı aldım. Bunun daha önce pembesini almıştım. Çok güzel kokuyordu. Bir de kokusu bayağı kalıcı arkadaşlar. Bir 2-3 gün falan asla gitmiyor. 30 yıkama şöyle Bulut'un bu sefer de morunu denemek istedim. Böyle bir tane yumuşatıcı aldım. Fiyatı da öyle pahalı değil. 9.95 falan tarzı bir şey olması lazım. Sonra şöyle iki tane kek aldım. Kekstra'nın, biliyorsunuz zaten şunlardan. Hatta 3 tane almışım. Tam daha çıktı. Sonra spagettim yoktu. Yine şöyle Bim'den, Bim'in ürünü olan iki tane Cardella'nın spagettisinden aldım. Ki biliyorsunuz ben spagetti aşığıyım. Tost ekmeğim yok demiştim. Böyle bir tane tost ekmeği aldım. Yine Bim'den aldım bunu. Bunun fiyatı 3,5 TL falan olması lazım. Başka? Şöyle bir tane daha tost ekmeği aldım. Yine iki tane. Şöyle hemen. Şu ekmeciğin hamburger ekmeğinden aldım yine arkadaşlar. Susamlı olanından. Susamlı hamburger ekmeği 6 tane şu şekilde. Bunu da yine Bim'den aldım. Sonra şöyle bir tane daha altılı soda aldım. Bu da limonlu. Bunu da Bim'den aldım. Karatepe, aynen Karatepe limon aromalı sodasından aldım yine altılı. Başka da bir şey almadım arkadaşlar. Zaten eksiğim fazla yok. Hepsi bu kadardı. Yani yapmış olduğum alışveriş bu kadardı arkadaşlar. Bir de tek başıma malum getiremezdim diye fazla bir şey de almadım zaten.
Evet arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi tüm market alışverişimi sizlere gösterdim. Yani eksiklerimi aldım. Zaten öyle fazla bir eksiğim yoktu ki zaten benim eşim biliyorsunuzdur belki markette çalışıyor. Daha önce söyledim bilmiyorum ama eşim markette çalıştığı için bir eksiğim olduğunda falan kendisine söylüyorum. Kendisi işten gelirken getiriyor zaten. Ben hani şu an için çok ihtiyacım olabilecek şeyleri gittim aldım. Lina'yı da annemgile bırakmışken halledeyim dedim. Onları hallettim. Öyle zaten fazla bir eksiğim yok. Neyse bunları şimdi hemen yerleştireceğim arkadaşlar. Öncelikle bir dezenfekte edeceğim. Ondan sonra yerleştireceğim. Sonra yine annemlere geçeceğim. Bugünlük bu videom bu şekilde olsun arkadaşlar. Burada sonlandırayım videomu. Ben bu tarz videoları çok seviyorum. O alışveriş videoları bana fikir de veriyor. Hoşuma da gidiyor izlemek. Umarım siz de severek ve beğenerek izlemişsinizdir arkadaşlar. Neyse, eğer bu videomu beğenerek ve severek izlediyseniz lütfen kanalıma abone olup like atmayı, ayrıca yorumlarda benden istediğiniz içerikli videolar varsa bunlardan bahsetmeyi unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.